Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün futbol maçlarından çıktığımız zaman hemen stadyumun yanındaki o köfte arabaları olur ya, yarım böyle üç çeyrek ekmeğin içine nefis bir köfte e, ya da tavuk koydururuz. Ben çoğu zaman şunu yapardım. E, maçtan çıktıktan sonra e, yarı köfte, yarı tavuk ilave ettirirdim. Soğanı, domatesi, pul biberi ve tuzu her şeyiyle. İşte o tarifi bugün size yaptım arkadaşlar. Ve nefis lezzetli oldu. Maçtan çıktığınız zamanki o lezzeti artık evinizde çok daha güzelini yapacaksınız. Çok da basit yapımı. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, bir saniyenizi ayırıp yukarıdan beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü her gün pratik tariflerle karşınızdayım. Önce bir tadına da bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Aman ya Rabbim. Anlatılmaz yaşanır. Başlayalım. Bir orta boy soğanımızı rendeliyoruz. Şimdi soğanın suyunu iyice süzüyoruz arkadaşlar. Yani sadece soğanın posasını kullanacağız. Bir süzgeç yardımıyla da isterseniz bunu yapabilirsiniz. Şimdi bunu farklı bir kaba alıyorum. Şimdi yarım kilo dana döş kıymamı kasabımda iki defa çektirdim. E, orta yağlı olması çok önemli kıymanızın. O yüzden dana döşten mutlaka iki defa çektirin. Şimdi böyle bir bardak aldım. Bir tatlı kaşığı karbonatımı içerisine ilave ediyorum. Ve karbonatı aktive etmek için de bir yemek kaşığı limonumu içerisine koyuyorum. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. Bunu güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. İyi karıştırmak önemli. Çok lezzetli bir köfte elde edeceğiz. Biz böyle sokak köftecilerinden çok daha güzel bir köfte yapacağız. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra biraz da su ekliyorum içerisine. Çok fazla değil. Yine güzelce karıştırıyorum. Diyeceksiniz Serkan neler yapıyor ama siz bana güvenin. Videonun sonunda enfes bir e, köfte yiyeceksiniz. Şimdi bunu kabımızın içerisine alıyoruz ama karıştırarak. Yani içerisinde tortu bırakmadan. Evet. Şimdi köftemizi arkadaşlar bir beş dakika güzelce yoğuracağız. İyice karbonatlı suyla aktif olacak bu.
Şöyle bir beş dakika yoğuruyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iyice yoğurdum. Köftemin, kıymanın rengi de bakın değişti biraz. Şöyle yarım çay bardağı kadar ekmek rendesi içerisine ilave ediyorum. Galeta unu yerine ben ekmek rendesini tercih ediyorum. Tatlı toz biber de ilave ediyorum biraz. Biraz da tuz ilave ediyorum. Şimdi bunu yine güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güzelce yoğurdum. Şimdi streçle kapatıyorum bunu. Buzdolabında biraz dinlendireceğim. O arada da da tavuklarımı hazırlayacağım. Eğer vaktiniz varsa en az bir dört saat dinlendirin. Vaktiniz yoksa diğer malzemeleri hazırlayana kadar dolapta dinlensin. Şimdi bir adet de tavuk göğsüm var. Bunu da gördüğünüz gibi şöyle çok ince değil, kalın da değil. Bu şekilde kızartıyorum. Böyle yerken e, yani tadı damağınıza gelsin istiyorum açıkçası. Bunları da böyle güzelce dilimliyorum. Bütün tavuklarımı, bir adet tavuk göğsü yetiyor. Biz şimdi e, dört yarım ekmek yapacağız. Bundan. Umarım yeter bu arada. Şimdi tavuklarımıza da biraz sos yapacağız arkadaşlar. Biraz kekik ilave ediyorum önce. Tatlı toz biber ilave ediyorum. Dediğim gibi böyle sokaktaki yediğiniz tavuk köfteden daha nefisini evdeki malzemelerle yapacaksınız. Tuz ilave ediyorum. Biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. Sosu biraz karıştırıyorum. Şimdi tavukları arkadaşlar bu hazırladığımız sosa hepsini karıştırıyoruz. Hepsini böyle tek tek alıp karıştıracağız. Bu güzel bir lezzet verecek çünkü kızarırken. Şimdi tavuklarım hazır. Şimdi kıymamı dinlendirdim arkadaşlar diğer malzemeleri hazırlarken. Bir tane orta boy suyu süzülmüş soğanımı da ilave ediyorum. Bunu da güzelce yoğuracağım. Şimdi bunu da güzelce yoğuracağım şöyle iki üç dakika kadar. Ondan sonra köftelerimi hazırlayacağım. Evet arkadaşlar. Kıymam neredeyse bakın istediğim kıvama geldi. Bütün malzemeler artık birbiriyle özdeşleşti. Şimdi köftelerimi yapmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar biraz da suyum var. Şöyle elimi suya bastırıyorum. Köftelerimi de hazırlıyorum. Şöyle örnek olsun diye göstereyim. Şöyle İnegöl köfte tarzında da yapabilirsiniz.
Şu şekilde köftelerimi hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, köftelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi birazcık su alırsanız e, kıyma elinize yapışmaz. Gerçekten çok basit. Ben bunu mesela daha önceki tariflerimde kavanoz kapağıyla da yaptım düz olarak. Ama şimdi ekmek arası yapacağımız için bunları bu yüzden böyle düz olarak yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi ben bütün köftelerimi bu şekilde bitireceğim. Arkadaşlar köftelerimizi de bitirdik. E, tavuklarımız da e, hazır. Şimdi ekmeklerimizin arasına koymak için domates ve soğan da e, keseceğiz. Şimdi eğer seviyorsanız böyle bizim gibi, zaten bence yarım ekmek köftenin hani soğan vazgeçilmezidir. Soğan ve domates halkaları da koyabilirsiniz. Ama bunu ince ince kesmeniz daha büyük bir lezzet verecektir. İsteyen hani çok seviyorsa üzerine pul biber ya da sumak da ilave edebilir. Tercihinize göre, damağın zevkinize göre. Tabağımızı alıyoruz şöyle. Böyle bizim çok güzel almış olduğumuz salkım domateslerimiz var. Gerçekten içi de böyle kıpkırmızı. Domateslerimizi de kesiyoruz. Bugün size o maç çıkışı sokak köftecisinden böyle yarım ekmeğin arasına ya da üç çeyrek ekmeğin arasına tavuk köfte karışık alıp yeriz ya. Yanında da böyle mis gibi ayran. İnanın o havayı evinizde yaşatacağım. Zaten futbol maçları da yakında başlıyor. Stadyum çıkışlarında inşallah yemek nasip olur hepimize. Şimdi arkadaşlar köfteyi ben döküm tavada kızartıyorum, pişiriyorum. Döküm tavamı da böyle önceden iyice ısıtıyorum. Bakın dumanlar çıkıyor. Herhangi bir yağ sürmeyeceğim. Köftemi öyle koyacağım, pişireceğim. Şimdi bakın köftelerimi de diziyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Orta ateşte şu anda. Bu tava herhalde hepsini alacak diye düşünüyorum. Yaklaşık yirmi bir adet diye saydım ama bakalım.
Evet. Köftelerimi aldım. Şimdi köfte e, kızartırken et gibi sürekli çevirmenize, e, beklemenize gerek yok. Yanlardan biraz e, kahverengi olmaya başladığı anda sürekli çevirerek de pişirebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, kahverengi olmaya başladığı anda çeviriyorum. Gördüğünüz gibi yağ sürmediğim halde yapışmadı. Bunun nedeni kıymamızı iyi ayarlamamız oldu. Hepsini çevireceğim şimdi. Arkadaşlar köftelerimiz pişiyor. Sürekli bakın çevire çevire köfteleri pişiriyorum. Ee, içerisine karbonat da koyduğumuz için balon gibi de şişti köfteler. Adeta bir efsane oldu. Ben öyle az pişmiş sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden güzelce pişiriyorum. Ee, eğer az pişmiş böyle seviyorsanız şu noktada isteyen de alabilir köfteleri. Hani pişirme aşamasında daha önce de benim bir köfte tarifim var biliyorsunuz. Dünyanın en güzel köftesi nasıl yapılır diye. O videomuzda da mesela bu e, tarifin detaylı olarak anlattık, gösterdik. Burada da biraz anlattık. Ama bu köfteyi yapan herkes e, inanılmaz köfte yapıyorum artık evimde diyor. Şöyle de bir yanaştırayım. İşte sokakta yediğiniz bu yarım ekmek köftelerden çok daha lezzetini böyle evinizde yapabileceksiniz arkadaşlar. Şu sesle de biraz sizi baş başa bırakayım, cızır cızır sesle. Bakın gayet sulu, nefis gözüküyor. Arkadaşlar artık köftelerimi servis tabağıma alıyorum.
Köftelerim bakın gayet güzel oldu. Dediğim gibi ben böyle içerisi e, pişmemiş sevmiyorum. Yaptığım yemekleri yaptığımız insanlar da sevmiyor. O yüzden gayet güzel pişiriyorum. Şimdi köftelerim hazır. Sıra geldi tavuklarıma. Bakın yağ koymadığım halde tavayı görüyorsunuz. Köfteler de burada müthiş duruyor. Şimdi tavuklarımızı da diziyoruz. Bunu da özel sosunda yaptığımız için bu da mis gibi olacak. Arkadaşlar tavuklarımız da kızardı. Bir yandan da çok acıkan yeğenimin yarımını gönderdik zaten. Şimdi sandviçimizi de hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, artık finale geldik. Ekmeğimizi hazırlıyoruz. Şimdi şöyle bir bütün ekmeğim var. Ben bunu üç çeyreğini yapacağım. Şöyle. Bizi anca keser çünkü. Böyle maçlara gittiğiniz zaman, futbol maçlarına, eminim ki çoğunuz da belki de böyle üç çeyrek alıyordur. Ekmeğimizi bir keselim. Şöyle de bir açalım içerisini. Şimdi dizmeye başlıyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. Köftelerim çünkü biraz büyük ve şişkin yaptığım için şöyle ikiye böleceğim. Böyle rahat rahat yiyelim diye. Önce tavuklarımı bakın şöyle bütün olarak koyuyorum. Nar gibi de bakın göstereyim. Kızardı, nefis kızardı. Tavuklarım hazır. Köftelerimi de diziyorum. Bakın niye ikiye böldüğümü gördünüz mü? Daha güzel sığdırdık. Çünkü bayağı büyük bir köfte yaptık. Üzerine soğanlarımı da koyuyorum.
Şu şekilde. Şöyle domatesimi de ilave ediyorum. Var ya, yeme de yanında yat. Biraz da tuz atalım mı? Atalım. Pul biber seviyor musunuz? Ben seviyorum. Ben seviyorum arkadaş. Ben seviyorum yani. Yanında bir de mis gibi bir ayranla. Mükemmel gitmez mi bu? Yarım, e, üç çeyrek arası köfte tavuk bence de mükemmel olur. Hepinize de afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi en güzel zamana, tadım kısmına da geldik. Birlikte bunu tadacağız. Ee, beğenmeyi, yorum yazmayı, yukarıdan bir saniyenizi ayırıp da takip etmeyi unutmayın lütfen. Şimdi bak, tadına da bakacağız hemen.